Selamlar arkadaşlar, ben Asil. Bugün size ClixSense videosundan söz verdiğim gibi Yandex Toloka hakkında biraz bilgi vereceğim. Yandex Toloka'yı da ClixSense videosunda görmüştünüz, gayet güzel kazanç sağlayan bir siteydi. Hiç bekletmeden sitenin tanıtımına geçelim. Toloka.yandex.com tarzında bir adresi var sitenin. Bu şekilde bir kısım geliyor. Siz join diyerek Create Yandex Account diyorsunuz. Yeni bir Yandex hesabı oluşturuyorsunuz. Adınız, soyadınız, kullanıcı adınız, şifreniz, tekrar şifreniz ve telefon numaranızı yazıp send code diyorsunuz. Telefon numaranıza bir kod geliyor. Register dedikten sonra o kodla birlikte şuraya gelen kodu yazıyorsunuz. Daha sonra register deyip kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra hemen ben giriş yapayım. Giriş yapmış halimde kayıt olduktan sonra size nasıl bir ekran geliyor. Bu arada giriş ekranı da bu şekilde. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazıyorsunuz. Hop, şunu iptal edelim. Login diyerek giriş yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Yandex Toloka'nın ana sayfası bu şekilde gözüküyor. Hatta isterseniz ben Türkçe yapayım. Çok daha rahat olsun sizin için. Bu şekilde yapıyor. Çok kısa Yandex Toloka'dan bahsedeyim. Yandex'i biliyorsunuz, yeni çıkan bir arama motoru ve gelişmesine ihtiyacı var. Gelişmesini de kullanıcıları sayesinde yapıyor. Yani siz Yandex'in aramalarındaki doğruluğunu geliştiriyorsunuz. Yandex de size belli bir miktar para ödüyor. Sitenin kullanımı çok basit, gayet basit bir kullanımı var. Bu şekilde ana sayfanıza görevler geliyor. Görevler geldikçe görevleri yapıyorsunuz. Şimdi görevlerin yapımından bahsedeceğim ama öncelikle şunu söylemem lazım. Kayıt olurken size bazı şeyler soruyor. Örnek veriyorum, artı 18 içeriğe onay veriyor musun, vermiyor musun tarzında. Vermezsen artı 18 içerikli görevi almazsınız. Verirseniz alırsınız. Yani ben daha fazla kazanmak adına verdim. Ama orası tamamen size kalmış bir şey. Ama bu videoda da bunu göstermek istemiyorum çünkü artı 18 içerikte gerçekten bazen rahatsız edici içerikler çıkıyor. Zaten bunları da yaptığınız görevlerde rapor ederek belirtebiliyorsunuz Yandex'e. Örnek veriyorum yan yana değerlendirme. Görev başına 0.02 sent veriyor. Gayet güzel bir rakam. Yandex'in en güzel kısmı da bu görevlerden çok fazla veriyor olması. Örnek veriyorum, şimdi yan yana değerlendirme kısmında kullanıcının sorgusu Ford Connect. Ford Connect'te soldaki sonuç mu daha iyi, sağdaki sonuç mu daha iyi, bunu göstermemiz lazım Yandex'e. Bizden bunu istiyor. Bir soldaki iyi, iki sağdaki iyi, 3 görüntüleme hatası. Görüntüleme hatası da boş bir beyaz ekran oluyor. Yandex bu arada sizi kontrol ediyor sürekli. Boş beyaz ekran arada gönderiyor. Acaba görüntüleme hatasına tıklıyor musunuz yoksa hepsini öylesine mi basıyorsunuz tarzında.
Hemen yapalım arkadaşlar görevi. Soldaki mi iyi diyoruz. Bakıyoruz tekrardan ikinci Port Connect. Yani pek bir fark yok gibi ama burada daha görselli şekilde çıkmış. Sağdaki daha iyi diyorum ben. Aşağıya iniyoruz. Kadir İnanır İsyan filmi nerede çekildi? Böyle garip garip sorular da gelebiliyor. Yandex hani klasik motor. Mesela buradaki sorgu kısmında aranan sorgu sonuç kısmında çıkmış. Sağdaki daha iyi diyorum tekrardan. Küçük A 18. bölüm fragmanı. Tekrardan bakıyoruz. Sağdaki çok daha iyi geldi bana. LG G3 özellikleri. LG G3. Bu şekilde solda. Sol daha iyi geldi bana. Burası tamamen size kalmış. Bir de çok güzel bir özelliğini daha söyleyeyim. Biraz daha eliniz serileşir bu şekilde. Mouse'un topunu aşağı indirerek veya mouse'a tıklayarak biraz yavaş olabilirsiniz. Elinizi direkt yön tuşlarına koyuyorsunuz. Klavyenin ok tuşlarına. Aşağı ve yukarı basarak aşağı indiriyorsunuz. Bir sonraki sorguya geçiyorsunuz. Soldaki daha iyi, sağdaki daha iyi kısmını da klavyenin W'nin üzerindeki 1 ve 2 tuşlarından, 1 ve 2 rakam tuşlarından yapabilirsiniz. Bıyık modelleri resimleri. Mesela soldaki daha geniş geldi. Klavyeden 1'e basıyorum, aşağı bastım. I see colors, colors everywhere. Bir şarkı sanırım bu. Sağdaki mesela daha iyi. 2'ye bastım. Evet. Bir saniye. Ve şu an bitti. Örnek veriyorum, bu görevi şu anlık tamamladık. Devam diyoruz ve 0.26 paramız var. Devam diyoruz. Anında yatırıyor Yandex. 0.28. Bir sonrakinin açılmasını bekliyoruz. Sorgu İmbat FM canlı dinle. Tekrardan klavyeye yerleştirdim elimi. İmbat FM canlı dinle. Soldaki daha iyi. Aşağı indim. Ermeksan Makine Sanayi Ticaret. Sağdaki official sitesi var. Direkt sağdaki daha iyi dedim. Alaaddin Özdenören. Bakıyorum soldaki daha iyi geldi. Facebook virüs temizleme. Solda çözüldü uzmanım.net'ten. Çok güzel bir site. Soldaki daha iyi. Harbi damar, <laughs> harbi damar sözler. Sağdaki diyorum. Ahmet Şahin resimleri. Soldaki daha iyi. Diyorum şu an bitiyor görev. Tekrar tıklıyorum 0.30. Şu anlık size anlatarak yaptığım için biraz daha yavaş. Ama seri seri eliniz alıştığı zaman siz de aynı şekilde seri seri yapabilirsiniz. Yani hayal edin ne kadar hızlı kazandığınızı. Görevler bu şekilde. Yan yana değerlendirme, az önce bunu gösterdim. Bir tane daha görev göstereyim mesela. Yan yana değerlendirme, akıllı telefonlar. Akıllı telefon üzerinden yan yana değerlendirmelerin nasıl gözüktüğü hakkında size bir şeyler soruyor. Gavsimizin resimleri. Sağdaki daha iyi diyorum. Yine elimi klavyeye yerleştirdim.
Bir saniye. Evet. Biraz geç aldı site. Bugünün önemi. Sağdaki daha iyi diyorum. Adet <laughs> işte dediğim gibi böyle bazen saçma şeyler de çıkıyor. Sol diyelim. Turşu nasıl yapılır? Oktay Usta vermiş. Sol diyelim. Rüyada birinin başına örtü. Sol diyoruz tekrar. Sev beni delicesine indir. Sağ diyoruz. Sultanbeyli İlçe Emniyet Müdürlüğü. Solda çok güzel bir adres vermiş. Tekrar Enter diyorum. Bazen bu şekilde sorgulama şeyi de geliyor. Kutucukları. Gördüğünüz rakamları yazıyorsunuz. 39 430 yazdım. OK diyorum. Göreve devam edebilirsiniz bu şekilde. Tekrardan görevler kısmına gelmek istiyorum. İnşallah gelirse. <laughs> Evet, geldi. Arkadaşlar sitenin... Ops, nereye gittik? Pardon. Sitenin çalışma mantığı bu şekilde. Görev geldikçe yapıyorsunuz. Geldikçe yapıyorsunuz ve bazen bazı görevlerin fiyat kısmı gerçekten üst rakamlara çıkabiliyor. Örnek veriyorum 0.5 cent ama çok fazla var görevden. Hani ben gerçekten bir görevden yaklaşık 5 dolar kazandığımı biliyorum. Bitmiyor hani görev, gerçekten bitmiyor. Profilim kısmına basıyorsunuz. Profilinizde profil bilgilerinizi tabii ki doldurmanız lazım. Profil bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Profilinizde şu şekilde bir puan oluyor. Bu puan sizin görevleri nedenle doğru yaptığınızı gösteren bir puan. Sıfırla başlıyorsunuz. Puanınız ne kadar yukarıya çıkarsa o kadar daha çok görev kitlesine girersiniz. Doğruluğunuzun iyi olması lazım. Yaptığınız bazı görevlerin size veren kişiler eğer gerçekten doğru yaparsanız ve sıkılmadan yaparsanız size değişik puanlar da veriyor. Örnek veriyorum, detaylı uygunluk değerlendirmesi video dersleri. Yine bir sorgu çıkıyor. Sorgu hakkında iki tane video çıkıyor. Hangi videonun doğru olduğunu söylüyorsunuz. Ve ben bayağı doğru şekilde yapmıştım bunu. 39 puan buradan. Sorgu için uygun olmayan görselleri eleme görevinden ise 83 puan almışım. Gayet güzel puanlar. Bu kısım bu şekilde profilim. Bunu olabildiğince yüksek tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Görevleri olabildiğince doğru yapmaya çalışıyoruz. Ben paralarım kısmına geçiyorum. Şu ana kadar kazandığım paraları buradan görebiliyorsunuz. 4.73, 2.93, 4.12, 4.48, 4.8, 12, 13, 16 dolar. Yani 36, 45 lira, 50 lira gibi bir rakam kazanmışım şimdiye kadar. Hani gayet güzel. Paralarım kısmına eklemek istediğiniz nereden alacaksınız paranızı onu ekliyorsunuz. Ben PayPal'ıma eklemiştim. Geçmiş kısmına bakıyoruz. 16 dolar. Evet, dediğim gibi şimdiye kadar kazandığım para buradan 16 dolar. Gayet de kolayca kazanmanı, hiçbir şey yapmayarak. Parayı çekmeden önce şu şekilde bir formunuz var. Bu formu düzenlemeniz gerek. W-8BEN formu diye bir form.
Burada sizin bilgileriniz yazıyor. Bilgilerinizi girerek bu formu düzenlemeniz gerek. Onun haricinde parayı vermiyor size. Onun hakkında da sormak istediğiniz bir şey olursa tekrardan yardımcı olurum size. Videonun altından yorum olarak yazabilirsiniz veya Facebook'tan ulaşabilirsiniz. İletiler kısmında bazen sitenin yöneticisinin size gönderdiği veya onun haricinde para çekme talebinizle ilgili değişik iletiler geliyor. Bunları kontrol edersiniz. Zaten çok az sıklıkta geliyor iletiler. Bunun form kısmını daha önce hiç kullanmadım. Bunun için bayağı gerçekten hani kullanan da var. Ama yani nedenli yardımcı olur bunu bilmiyorum. Kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Yardım kısmı ile alakalı gerekli hiçbir şey yok zaten. Dediğim gibi herhangi bir şey olursa ben de size yardımcı olurum. Tekrardan geliyorum görevlere. Videonun başında dediğim gibi çok basit bir sitenin kullanımı var. Bunun haricinde anlatabileceğim bir şey yok. Sadece anlatabileceğim şu olabilir. Görevlerin değişiklikleri olabiliyor. Örnek veriyorum, yan yana değerlenme değil de çok daha farklı bir görev gelebiliyor. Onun hakkında kafanıza takılan herhangi bir şey olursa tekrardan bana sorabilirsiniz videonun altında veya mesaj atarak Facebook'tan. Şimdilik bu şekilde site arkadaşlar. Yandex'e basıyorum, pardon. Profilime basıyorum tekrardan. Dediğim gibi paralarım kısmına geliyorum. Ne kadar olduğunda çekmek istiyorsanız orası size kalmış. Parayı çek... Yok, ne kadar değildi galiba. PayPal diyoruz. Evet. PayPal'da 1 dolardı yanlış hatırlamıyorsam ama bu arada %2'sini de komisyon olarak alıyor. Yani örnek veriyorum 4 dolar alırsanız 3.80, 4 dolar çekerseniz 3.80 tarzında bir şey alınabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar, başka anlatabileceğim bir şey yok. Umarım videoyu beğenirsiniz. Dediğim gibi kafanıza takılan herhangi bir şey olursa, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa rahat hissedin, istediğinizi sorabilirsiniz. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız beğeni atabilirsiniz, yorum verebilirsiniz. Orası size kalmış şekilde arkadaşlar. Bu anlatım bu şekilde. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı kazançlar.